Şimdi burada bu cerrahi öncesinde ve cerrahi sırasında siz hiçbir şey duymuyorsunuz, hissetmiyorsunuz. İki defa muayenenizi yaptık, uyku testiniz var, her şey hazır. Ameliyat sonrasında sizi neler bekliyor? Asıl sorun bu. Çünkü ameliyat sonrasındaki süreç biraz zorlu hastalar açısından. Neden? Çünkü biz ağız içinde bir bölgeyi ameliyat ediyoruz. Orası kuru bir bölge değil. Tükürük salgımız var. Dilimizi hareket ettirmek zorundayız. Konuşmak zorundayız. Hiçbir şey yapmasak bile yutkunmak zorundayız. Dolayısıyla her dil hareketi yaptığınızda o bölgede bir ağrı olmasını bekliyoruz. Kapalı bir bölgeyi cerrahi bir müdahale yaptığınızda sararsınız, sabitlersiniz. Ama orası ıslak bir zemin, tükürük bölgesi. Yeteri kadar beslenemezseniz, bol bol sıvı almazsanız pH'ınız daha çok asidik olur. Yani tükürük salgınız asit gibi olur. Dolayısıyla yara iyileşmesi daha da gecikir. Biz ameliyattan sonraki süreçte size bir diyet listesi veriyoruz. Sizin bu diyet listesine göre muhakkak beslenmeniz lazım. Mide bağırsak sisteminin çalışması lazım ki yaralarınız iyileşsin. Sadece serum vererek, buradan beslemekle yaraları çok kolay iyileştiremeyiz. O yüzden yemek yememek gibi bir şey söz konusu değil. Sadece bizim vermiş olduğumuz diyete uygun yumuşak gıdalarla beslenmeniz gerekiyor. 2. Cerrahi sonrasında yaralar iyileşene kadar kan sulandırıcı, sigara, alkol, aspirin, bizim size söylediğimiz ilaçlar dışında herhangi bir şey kullanmamanız gerekiyor. Çünkü dışarıdan bakıldığında sizde kimse bir cerrahi müdahale olduğunu anlamayacak zaten. Yani çünkü dışarıdan herhangi bir iz, kesi vesaire yok. Ama içten içe bir sıkıntı olacak. Dolayısıyla o bölgede bir ağrı oluyor. Çok şiddetli bademcik iltihabı geçirdiğinde nasıl bir ağrı yaşıyorsan ya da ağzın içerisinde bir sürü aftlar çıktığında nasıl bir ağrı yaşıyorsan öyle bir ağrın olacak. Biz ağrınızın kesilmesi için ağrı kesiciler veriyoruz. Ama bunların da belli bir dozu var. Belli bir dozun üstüne çıkamıyoruz. Bazen saati gelmeden ağrılar biraz daha erken başlayabiliyor. O durumlarda yine nasıl bir yolu izlememiz gerektiğini biz size söylüyoruz. Zaten biliyorsunuz benim 3 tane hemşirem var ve sürekli hastalarla 7/24 iletişim halinde, gerekirse ne yapılacağı ile ilgili sizi sürekli yönlendiriyoruz. Bu ameliyatın en büyük zorluğu bu. Ya bu çileleri çekeceksin bir hafta, maksimum 10 gün ama ondan sonrasında hayat boyu rahat edeceksin. Ya da diyeceksin ki ben kardeşim bunları çekmek istemiyorum, ben cihazımı takarım, hayatıma devam ederim diyeceksin. Bu iki yolu mutlaka hastalarımıza söylememiz gerekiyor. Çünkü cihazını takıp hayat boyu, işte o yüzden telefonlara çok sık bakamıyorum. Hastalarımızla muayene ederken zırt çalıyor bazen, ulaşamıyoruz diye kızıyorlar hastalar. O yüzden Büşra'nın, Tolga'nın, Nilay'ın, Feyza'nın, Ceren'in telefonlarını paylaşıyorum. Lütfen onları da arayabilirsiniz. Orada bir dipnot olarak onu da verdik yani.